e, ahırların dolmuş olduğu yerde değerli arkadaşlarım baktığımızda arkadaşlar kırsal yerleşmeler dediğimiz kısım bu. Devam edelim. Arkadaşlarım yapı malzemesine göre evler diyeceğiz. Bak ahşaptan evler. Bir kere bir yerde ahşaptan ev yapıyorsan burası bol yağışlı olması gerekir. Ekvatoral iklim gibi, Karadeniz iklimi gibi, ılıman okyanusal iklim gibi bol yağış, her mevsim yağışlı olması gerekir. Ekvatoral iklim ve tropikal bölgelerde daha yaygındır bu ahşaptan yapılan evler. Afrika'da arkadaşlarım kare ve koni biçiminde kulübeler vardır. Yine ahşaptan yapılmış. Güneydoğu Asya'da kazık üstü evler vardır. Böyle kazıkları dikerler, kazığın üstüne ev yaparlar. Niye yere değil de kazıkların üstüne yapıyorlar? Çünkü Güneydoğu Asya'da özellikle böcek, yılan falan onlardan biraz daha korunmak için arkadaşlar bunu belirtelim. Ve arkadaşlar ahşap evler aynı zamanda ılıman kuşak ve tayga ormanlarının olduğu yerlerde de bolca yaygındır. Bunu belirtelim. Devam arkadaşlar. Toprak evler. Toprak evler özellikle step ve savan iklim bölgelerinde yaygındır. Mesela dünyadaki iklim türlerini dershaneye döndüğünüzde işleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Dönemeyen olduğunda da onları online dersten devam ederiz. Devam arkadaşlar. Şanlıurfa'da, Sudan'da, Somali'de, Suriye gibi yerlerdeki evlerde toprak evler vardır. Ve bu toprak evlerde arkadaşlarım çatı yoktur. Hocam niye çatı yok? Üstü düzdür. Düz olur çünkü arkadaşlar hem tarım ürünlerini burada kurutmak hem de arkadaşlarım yazları çok sıcak olduğu için evin içinde yatmak zorlaşır bundan dolayı. Bakın şu fotoğrafı görüyor musunuz? Urfa. Şanlıurfa Harran burası arkadaşlar. Bu şekilde kubbemsi çatıya sahip olan evleri biz ne adıyormuşuz? Tonoz. Anlaştık mı? Bu şekilde kubbemsiz evlere arkadaşlarım biz tonoz adını vermekteyiz. Bu da aklınıza arkadaşlar kalsın diyelim sizlerle. Peki. Devam edelim değerli arkadaşlar toprak evlerden sonra taş evler. Taş evlerin diğer adı neymiş değerli arkadaşlarım? Kagir. Bak ne diyor sana? Bazalt ve tüf. Peri bacaları, Nevşehir, Ürgüp, Göreme. Anlaştık mı? Andezit, granit, mermer gibi taşlar kullanılır. Taş evler Mısır'da yaygındır. Suudi Arabistan'da yaygındır. Kayalık ve dağların olduğu yerde yaygındır. Türkiye'de taş evler nerede vardır? Akdeniz'de ve Doğu Anadolu'da. Bak Türkiye'yi bir kıyaslayalım. Karadeniz ahşap. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu kerpiç. Akdeniz ve Doğu Anadolu taş evler. Anlaştık mı? Ve Alplerde yaygınmış taş evler. Bunu da belirteyim sizlere. Peki değerli arkadaşlar. Evleri şimdi bir de çatılarına göre ayıralım. Buyurun bakalım. Bak fotoğrafta görüyorsun. Düz çatılı evler. Daha çok topraktan yapılır demiştik. Özellikle ülkemizde bozkırların yaygın olduğu yerlerde yaygındır. Değil mi? Bir de değerli arkadaşlarım dik çatılı evler vardır.
Dik çatılı evler bak bu şekilde yağmur ve kar yağışın fazla olduğu yerlerdedir. Niye? Yağmur yağınca buradan çatıdan aşağı doğru akıp gitsin diye. Mesela Karadeniz'de hangi çatı daha çok yaygındır değerli arkadaşlarım? Dik çatılı evler. Ama Güneydoğu Anadolu'da hangi çatılı evler yaygındır daha çok? Düz çatılı evler. Arkadaşlar unutmayalım. Urfa'da, Harran'da kubbemsi şeklindeki evlere ne ad veriyorduk biz? Tonoz. Bunu da bir kere daha aklımızda tutalım arkadaşlar ona göre. Peki değerli arkadaşlar, bir de yerleşmeleri biz dokularına göre diye iki gruba ayırıyoruz. Kimmiş bunlar arkadaşlarım? Dağınık yerleşmeler ve toplu yerleşmeler. Dağınık yerleşmeler yer şekillerinin engebeli ve su kaynaklarının bol olduğu yerlerde olur. Karadeniz'de, Yıldız Dağları'nda, Menteşe'de, Hakkari gibi yerlerde dağınık yerleşmeler vardır. Toplu yerleşmeler yer şekillerinin düz ve su imkanlarının kısıtlı olduğu yerlerde olur. İç Anadolu gibi, Güneydoğu Anadolu gibi, Ergene gibi, ovalar gibi yerlerde. Ovalar düz değil mi? Şimdi beni iyi dinle. Ö S Y M buradan çok basit bir soru da sorabilir sizlere. Soruyu patlatacak bir soru da sorabilir. Mesela der ki, Doğu Anadolu bölgesinde dokularına göre hangi yerleşme türü daha yaygındır? Hocam ne diyeceğiz? Doğu Anadolu engebeli olduğu için dağınık diyeceğiz. Anlaştık mı? Doğu Anadolu'da dağınık yerleşmeler daha çok yaygındır engebeli olduğu için. Ama sınavda soruyu şöyle sorarsa, Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Iğdır, Malatya, Erzincan, Pasinler gibi ovalarda hangi yerleşme yaygındır derse, bakın bu sefer bizi ovay diyor. Ovalarda yani düz yerlerde hangi yerleşme daha yaygındır? Toplu yerleşmeler arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim sizlere. Anlaştık mı? Devam. Geldik kent yerleşmelerine. Arkadaşlar nüfusu bir milyonla on milyon arasında olan şehirlere biz ne ad veriyormuşuz? Metropol şehirler. Metropol. Mesela örnek vermek istiyorum arkadaşlar metropol, metropol şehirlere. İzmir, Ankara, Bursa. Bu tarz şehirlerimiz metropol şehirdir. Nüfusu on milyondan fazla olan şehirlere ne ad veririz biz? Megapol şehirler. İstanbul. Mesela Pekin, New York arkadaşlar on milyondan fazladır. Birden fazla kentin yapısal olarak birbirine bağlanmasıyla ortaya çıkan kentlere ne ad veriyormuşuz? Aglomerasyon. Şöyle düşünün, Karadeniz için söylüyorum. Giresun'la Ordu birbirine çok yakın değil mi? Düşünün birleştiklerini. Trabzon'la Rize'nin birbirine birleştiğini düşünün. Bu şekilde birden fazla kent birbirleriyle birleşirse biz o kentlere aglomerasyon deniriz. Dünyanın en güzel aglomerasyon örneği, al örneğini notlarını arkadaşlarım. Dünyanın en güzel aglomerasyon örneği Japonya'nın başkenti olan Tokyo'dur arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. Peki.
Arkadaşlar devam edelim bakalım konumuza kaldığımız yerde kent yerleşmelerinde ekonomik fonksiyonlara göre şehirler. Bak ekonomik fonksiyonlara göre değerli arkadaşlarım şehirler diyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi buyurun bakalım. Ekonomiye göre şehirler. Tarım şehirleri. Tarım şehirleri. Dünyadan ve Türkiye'den birkaç tane örnek verelim sizlere arkadaşlar. Mesela Tel Aviv. Tarım, tarım şehirlerinden arkadaşlarım bir tanesidir İsrail'de. Ona göre. Mesela arkadaşlarım Norveç'e, e, Belçika'ya gidelim. Belçika'da değerli arkadaşlarım Brüj. Bu da tarım, tarım şehirlerinden bir tanesidir. Türkiye'de tarım şehirlerinden birisi kimdir? Konya. Türkiye'de tarım şehirlerinden bir tanesi kimdir değerli arkadaşlarım? Mesela Aydın. Anlaştık mı? Bu tarz yerler. Ticaret şehirleri. Ticaretiyle ön plana çıkmış olan arkadaşlarım şehirlerdir. Mesela ticaret şehirlerinden bir tanesi hiç kuşku yok ki arkadaşlar dünyanın en önemli ticaret yerlerinden birisi olan New York'u yazabiliriz. Bunun dışında Londra'yı arkadaşlarım yazabiliriz. Bunun dışında arkadaşlarım Türkiye'den ticaret deyince akla gelen şehirlerden birisi olan Kayseri'yi, İzmir gibi arkadaşlar şehirleri ticaret şehirleri kısmını arkadaşlar notlarımızın arasına alabiliriz. Peki sıra geldi sanayi şehirlerine. Arkadaşlar sanayi şehirleri özellikle de arkadaşlarım dünyada bazı yerler yoğun sanayinin olduğu şehirlerde değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Peki kimdir bu sanayi şehirleri? Mesela değerli arkadaşlar Manchester bir sanayi şehridir İngiltere'de. Bunu belirtelim. Bunun dışında arkadaşlar Almanya'daki Essen, Ruhr Havzası, Dortmund gibi şehirler birer sanayi şehirleridir. Türkiye'de İzmit, mesela Zonguldak Ereğli, mesela Kırıkkale gibi şehirler arkadaşlarım birer sanayi şehridir. Geldik turizm şehirlerine. Dünyanın arkadaşlarım en çok e, ekonomik fonksiyonu olduğu grup hiç kuşku yok ki turizm şehridir. Hemen hemen her yerde vardır turizm şehirleri. Mesela arkadaşlar turizm şehirlerinden bir tanesi hiç kuşku yok ki Tokyo'dur. Bunun dışında arkadaşlar New York yine turizm şehirleri olarak karşımıza çıkar. Bunun dışında değerli arkadaşlar Türkiye'den örnek verecek olursak turizm şehirlerine Antalya'yı örnek olarak verebiliriz. Yine Nevşehir'i değerli arkadaşlarım turizm şehirlerini örnek olarak verebiliriz. Geldik liman şehirlerine. Limanıyla dünyada ön plana çıkmış olan arkadaşlar şehirler kimlerdir? Mesela arkadaşlar liman deyince akla gelenlerden bir tanesi Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dır. Akdeniz'in en büyük limanlarından birisi olan Fransa'nın arkadaşlar önemli bir şehri olan Marsilya yine bir liman şehridir. Mesela e, yapısal olarak arkadaşlar Çin'e bağlı olan Hong Kong'da değerli arkadaşlarım bir e, liman şehridir. E bunun dışında arkadaşlar baktığımızda Mersin gibi, İstanbul gibi, İzmir gibi şehirlerimiz, Samsun gibi şehirlerimiz, Trabzon gibi şehirlerimiz, hadi Trabzon'da bir yere ekleyelim, bir liman şehridir.
Bir de madenler şehri var. Madene dayalı şehirlerin olduğu arkadaşlar kısımlar. Şimdi bak, madene dayalı kısımlar. Mesela arkadaşlarım Ruhr Havzası Almanya'da özellikle bu konuda ön plana çıkan yerdir ki Essen az önce yazdık arkadaşlar. Türkiye'de Zonguldak yine madene dayalı şehirlerin olduğu yerlerdir gibi arkadaşlar. Bunları da örneklerini sizlere vermiş olalım. Madene dayalı arkadaşlar yerlerimiz bu şekilde. Bir de idari kentler vardır. Başkentler. E ben de bunu sizlere sorarım arkadaşlar. Hazır mısınız? Sınava girdiniz. Sınavda sizlere diyor ki arkadaşlar bir numara New York. Bir numara New York. Arkadaşlar iki numara Pekin. Üç numara değerli arkadaşlarım dikkatinizi çekiyorum. Üç numara Paris. Arkadaşlar dikkat. Dört numaralı yerimiz Sydney. Dört numaralı yerimiz Sydney. Ve beş numaralı yerimizde değerli arkadaşlarım şöyle biraz aralarında boşluk bırakalım. beş numaralı yerimizde değerli arkadaşlar şimdi vereceğim ama şu aralarında biraz boşluk bırakalım ve arkasından da sorumuzu arkadaşlar geçelim. beş numaralı yerimizde arkadaşlar şöyle bir verelim hemen sizlere. beş numaralı yerimizde neresi olsun? Ee, Kopenhag. Buyurun bakalım. Kopenhag. Evet. New York, Amerika, Pekin, Çin, Paris, Fransa, Sydney, Avustralya, Kopenhag, Danimarka. Sorum şu. Bu beş tane şehirden hangisi veya hangileri idari kent değildir? Yani başkent değildir arkadaşlar. Sorum bu. Hangisi veya hangileri idari kent, başkent arkadaşlar değildir? Evet, bakalım kimler ne diyecek bizlere. Rukiye demiş ki hocam New York. New York. Hmm. Peki. Başka? Diğer arkadaşlarım New York'un dışında başka yorum yok mu acaba? Rukiye Sydney demiş. İnternetten mi araştırıyoruz acaba? Rukiye Sydney demiş. Peki. Peki arkadaşlar o zaman cevaba gelelim. Hazır mısınız? Evet, Kopenhag'ı bilmiyorum demişsin. Tamam, şimdi öğreniriz arkadaşlar. O zaman cevaba gelelim. Buyurun bakalım arkadaşlar. New York. Benim meşhur bir esprim vardır. Amerika'nın başkenti New York diye mi yazılır, New York diye mi yazılır?
Herkes atlar. Hocam New York yazılır, yok New York yazılır diye. Ama ben de derim ki Amerika'nın başkenti Washington'dır. Yani New York bir başkent arkadaşlar değildir. Anlaştık mı? Pekin Çin'in başkentidir. Doğru. Paris Fransa'nın başkentidir. Doğru. Sydney Avustralya'nın en nemli şehridir. Aynı İstanbul gibi, aynı New York gibi. Ama başkent değildir. Avustralya'nın başkenti Canberra'dır arkadaşlar. Kopenhag, o da Danimarka'nın başkentidir. O yüzden bu sorumuzun cevabı idari kent özelliği taşımayan şehirlerimiz New York ve Sydney arkadaş olacak. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki arkadaşlar süpersiniz. Devam. Sosyal fonksiyonlara göre şehirler. Oo, dini kentler. Bak şimdi buyur. Dini kentleri değerli arkadaşlarım şöyle bir verelim sizlere birazcık dini kent. Mesela Türkiye'de hemen Konya'dan bir örnek verebiliriz dini kentten. Peki bunun dışında arkadaşlar Roma bir dini kenttir değil mi? Neden Roma arkadaşlarım dini kenttir? E çünkü değerli arkadaşlar baktığımızda Roma, Vatikan'ın olduğu yer bile yazabilirsiniz. Notlarınızı isterseniz Vatikan'da yazabilirsiniz arkadaşlarım. E, Hristiyanlık, Hristiyanlık dünyası için oldukça değerli arkadaşlar önemli kentlerdir. Bunu da belirtelim sizlere arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunun dışında arkadaşlar yine Kudüs. Kudüs, üç dinin arkadaşlarım ortak noktası. E, üç dinin ortak noktası olduğu için değerli arkadaşlar yine çok önemli bir başkenttir arkadaşlar. E, çok önemli bir dini kenttir. Bunu da belirtelim sizlere. Arkadaşlar bu verdiklerimize özellikle dikkat edin. Roma, Kudüs, Vatikan'a hemen şöyle bir ekleyelim arkadaşlar. Ekleyelim arkadaşlar. Bu şehirlerimiz birer başkent olarak karşımıza değerli arkadaşlar çıkmaktadır. Dini şehir olarak çıkmaktadır. Peki geldik arkadaşlar idari kentlere. Bak şimdi. İdari kentler, az önce söyledik ya başkent. Mesela ben size birkaç tane farklı başkent vermek istiyorum. Sorularda çıkanlar, özellikle olsun diye. Yeni Delhi. Yeni Delhi nerenin başkentidir? Arkadaşlar Yeni Delhi ülke olarak e, dünyada en çok nüfusu olan ikinci ülkenin başkentidir. Evet, orada bir sıkıntı mı yaşandı ama neyse. Evet, Yeni Delhi değerli arkadaşlarım ülke olarak dünyada en çok nüfusu olan ikinci ülkenin başkentidir. Şimdi o ülke dediği gibi kesinlikle e, Hindistan'ın başkenti arkadaş olacaktır. Mesela arkadaşlar Seul. Seul nerenin başkentidir diye sorsam sizlere acaba ne dersiniz? Seul nerenin başkentidir? Kore. Kesinlikle arkadaşlarım doğru. Kore'nin arkadaşlar başkentidir. Bunu belirtelim sizlere. Peki arkadaşlar şöyle farklı başkentler yazmak istiyorum sizlere aslına bakarsanız. Mesela Kuala Lumpur Böyle farklı başkentleri de duymanızı istiyorum. Notlarını isterseniz arkadaşlar. Malezya'nın başkentidir. Böyle ekstra ekstra yerler verelim sizlere arkadaşlarım. Mesela Helsinki. Bak Helsinki. Atalarının Türk olduğunu iddia edildiği bir yer arkadaşlar. Atalarının Türk olduğunu iddia edildiği bir ülkenin başkentidir. İskandinav ülkesinin başkentidir. Nerenin başkentidir Helsinki acaba? Var mı bilen Helsinki? Helsinki bilen. Hmm, yorum yok. İlginç. Ee, dünyada en çok ünlü olduğu ülkedir arkadaşlar. Burası İsveç'in komşusu. Öyle söyleyeyim. İsveç'in komşusu, Norveç'in komşusu. Ses mi gidiyor? Peki. Şu an sesim geliyor mu? Evet, şu an sesim geliyor mu arkadaşlar? Düzeldi mi ses? Peki. İnternette biraz önce bir sıkıntı oldu. Ben de fark ettim. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, seste ve e, internette de sorun var. Sizler de bağlantınız koptu falan, sonra geldik tekrar. Öyle bir durum yaşandı arkadaşlar. E, ama ve lakin şu an sesim geliyor mu peki? Heh, şimdi iyi mi? Tamam, şimdi biraz önce çünkü ben de fark ettim arkadaşlar. İnternette bir sorun yaşandı. İnternette sorun yaşanınca ben de arkadaşlar şöyle bir durdum, onu da belirteyim sizlere. Peki değerli arkadaşlar, askeri şehirlerimiz var. Bir de üniversite şehirlerimiz var. Mesela askeri şehirler, yani dünyaya çok önemli değil ama dünyaya geçti. Türkiye'de arkadaşlar mesela askeri, askeri şehir deyince başkentimiz Ankara'yı alacaksınız. Bunun dışında komando eğitim merkezi olan Isparta'yı arkadaşlar alacaksınız. Bunun dışında havacılıkların olmuş olduğu Kütahya'yı arkadaşlarım askeri kentlerimiz arasına ekleyebiliriz. Isparta'nın yanında Kütahya'yı. E bunun dışında değerli arkadaşlarım özellikle de denizcilerin olmuş olduğu Mersin, İskenderun gibi yerleri de yine arkadaşlar ekleyebiliriz gibi bir sürü arkadaşlar yerlerimiz var. Bir de üniversite şehirleri. Ya üniversite şehirleri. Şimdi üniversite şehirleriyle alakalı olarak arkadaşlar isimlerini yanlış yazabilirim ama mesela bir Cambridge, Rukiye kesinlikle kabul ediyorum. Eskişehir, Ankara, İstanbul gibi şehirlerde bir arkadaş e, üniversite şehridir. Bir Cambridge, bir Oxford arkadaşlar birer üniversite şehirleridir arkadaşlar. Bunu da burada belirtelim sizlere. Peki Eskişehir, Ankara, İstanbul, bunlarda notlarınızı alabilirsiniz. Aynen dediğiniz gibi.
Onlar da birer e, fonksiyonlarına göre şehirler grubuna arkadaşlar girmektedir diyeceğiz sizlerle beraber. Peki değerli arkadaşlar, şimdi sizlere küçük bir soru gelsin bakalım. Türkiye'deki şehirlerle alakalı soru soruyorum arkadaşlar. Ondan sonra da konumuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar dikkat. Bir Batman. İki değerli arkadaşlarım, bir Batman. İki Seydişehir. İki Seydişehir, Seydişehir arkadaşlar. Ve üç numarada değerli arkadaşlarım İskenderun. üç numaramızda şöyle üçü de yazalım. üç numarada arkadaşlar İskenderun. Evet. Şimdi sorumuz gelsin bakalım sizlere. Batman, Seydişehir, İskenderun. Bu vermiş olduklarımızda arkadaşlar bu şehirlerimiz hangi şehir grubuna girer? Hangi fonksiyonun grubuna girer arkadaşlar? Fonksiyonlarına göre kentlerde bu üç şehrimiz hangisine girer? Evet, maden demişsin. Başka arkadaşlar var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Peki cevap maden değil. Hadi bakalım başka. Batman, Seydişehir, İskenderun hangi gruba girer? Dini, askeri. Peki o zaman söylüyorum. Hala cevap gelmedi. Batman, Seydişehir, İskenderun. Bu şehirler hangi gruba girer? Maden değil. En çok yakın olan madendi ama. Zihni ekonomi diye bir şehrimiz yoktu ama <laughs> hatırlarsan. Yani ticaret olarak mesela diyebilirsin. Bir örnek veriyorum sana. Ticaret olarak diyebilirsin ama ticaret de değil. Tarım da değil Rukiye. Anladım zihni ama ticaret de değil. En yakın olan maden de arkadaşlar verilenler arasında. Ama maden olmadı. Yeraltı zengin ama bir şey söyleyeyim mi? İskenderun'da mesela bir maden yok. O yüzden maden kenti olmuyor. Evet, şimdi oldu. Beyza ucundan tuttu ve Seher de yakaladı arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Süper. Sanayi şehirleri. Arkadaşlar Batman. Batman'da petrol çıkarılır ve işlenir. O yüzden arkadaşlar dikkat. Batman dediğimiz şehir petrol kentidir. Hem petrol çıkarılır hem de arkadaşlar petrol işlenir. Bu yüzden değerli arkadaşlar Batman dediğimiz şehir hem bir maden şehridir hem de işlendiği için değerli arkadaşlar sanayi şehridir. Geldik Eskişehir'e. Değerli arkadaş, e, Seydişehir özür dilerim. Seydişehir'e. Arkadaşlar Seydişehir'de de şöyle bir durumumuz var. Onu da belirtelim. Seydişehir'de arkadaşlar boksit madeni vardır. Ve bu boksit madeninin arkadaşlar çıkarıldığı yerdir. Çıkarıldığı için arkadaşlarım hem bir maden şehridir hem de o boksitin işlenmiş olduğu alüminyum fabrikası. Buradaki boksitten alüminyum yapılır arkadaşlar. Bu yüzden aynı zamanda burası bir sanayi kentidir.
Geldik İskenderun'a. Değerli arkadaşlar, İskenderun dediğimiz yer Hatay'dadır. Ve İskenderun'da değerli arkadaşlarım herhangi bir maden çıkmaktadır, çıkmamaktadır. İskenderun'da değerli arkadaşlarım demir çelik fabrikası vardır. Bu yüzden İskenderun hangi kente girecektir? Sanayi kentine. O yüzden arkadaşlar özellikle de coğrafyanın K P S S G K G kısmında e, Türkiye'de madenler ve sanayi kent konusuna çok dikkat edeceğiz. Anlaştık mı? Bu konuyu sizlerle beraber geldiğimizde bu konunun ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden sorumuzun cevabı sanayi olacaktır arkadaşlar diyeceğiz sizlerle beraber. Evet. Tuz hangi gruba girer? Tuz. Tuz Gölü mü? Rukiye. Anlamadım ama <laughs> neyse. Peki. Arkadaşlar sorusu olan var mı? Geldiğimiz yere kadar bugünü burada bırakacağım. Bugünü burada bitiriyorum arkadaşlarım. Sorusu olan, anlaşılmayan, hocam ben burayı anlamadım diyen var mı? Peki Murat, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Zihni Ser. Allah razı olsun. Arkadaşlar hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalmak üzere. Hoşça kalın.